Basamak kavramı ile ilgili güzel bir soru seçtim. ÖSYM'nin daha önce D G S, ALES gibi sınavlarda sık sık sorduğu işte kurallı işlem tanımlama formatında sorular var. Onlara eşdeğer bir soru. K P S S'ni sormadı ama bekliyoruz. T Y T'de de aynı şekilde. Böyle güzel bir soru. Ee, geldi ekrana şu anda sorum. Diyor ki rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı iki basamaklı A B doğal sayısı için daire içinde A B, A B eksi B A, üçgen içinde A B de A kare eksi B kare olarak tanımlanıyor. Buna göre işte üçgen içinde A B ile daire içinde A B'nin çarpımı kırk beş ise bu eşitsizliği sağlayan A B sayısının rakamları çarpımı kaçtır? Çok çabuk hallederiz. Sadece görsel zekamızla hallederiz. Bir kere şu daire içinde A B ne demek? Yukarıdan al bilgiyi, A B eksi B A. Tamam. Çarpı. Üçgen içinde A B ne demekmiş? O da A kare eksi B kare. E onu da al buraya. A kare eksi B kare. Eşittir kırk beş. Ne oldu? Görsellerin artık hiçbir anlamı kalmadı. Oradaki karşılıklarını yazdım. Peki şu A B eksi B A dediğin zımbırtı on A'dan bir A çık dokuz A. Evet. İşte bir B'den on B'ye çık dokuz B. dokuz A eksi dokuz B. Bunu yüz kere herhalde çözümlemişsindir. E A kare eksi B kare neydi iki kare farkıyla? A eksi B çarpı A artı B. Eşittir kırk beş mi? Kesinlikle. E peki ben bu dokuz A eksi dokuz B'yi diyorum şey mi yapsam? dokuz parantezinde mi yazsam? Ya işimi daha kolaylaştırsın. Evet, dokuz parantezinde A eksi B diyeyim. Şu dokuzu kırk beşte sadeleştir. Böl kırk beşi dokuza ne olur? beş. Şimdi bak elimde kalan görüntü şu. A eksi B çarpı A eksi B çarpı A artı B eşittir beş. Şimdi burada bir <laughs> tam burada şey oluyor böyle, hep bir kal gelme durumu oluyor ya. Hep basamak kavramında söylüyorum. Kal gelme varsa sayı çakacaksın. Yani hani orada durmayacaksın. Ne olabilir? E buradan parantez açıp da dağıtıp da bir şey yapacak halin yok. Şöyle basit bir yorum yapacaksın. Hocam beş nasıl bir sayı? Asal. Asal sayının çarpanları ne olur? beşe bir. Başka ihtimal var mı? Yok. O yüzden orası beş. Yani asal. E peki bunun çarpanları beşe bir ise e, A eksi B, A eksi B, A artı B. Çarpınca nasıl beş eder? E, A eksi B'ler aynı oldukları için bir bir yapacaksın. A artı B'yi de beş yapacaksın. Başka ihtimal yok. beşe bir aynı olanlar e, A eksi B, A eksi B bir bir olmalı. beş beş olsa yirmi beş olur çünkü. Tamam. E buradan denklemle yürürüm ben devamında. A eksi B bir, A artı B de beş. İş bitti mi? Bitti. Gönder şunları. Buradan iki A altı, A olur üç. E yaz bir yere. A üç ise B ne olur? Farkları bir ettiği için iki. B de iki olur. E sorun nedir? E sorun A B sayısının rakamları çarpımı. Hemen çarpalım. üç çarpı ikiden altı olur. Cevap ne olur? A seçeneği olur. Çok kolay. Gönder bundan bir tane. Çözelim yani. Çıksın bu. Bir sonraki soruda görüşürüz.